Aydın Rehberlik Akademi aile videomuzun ilk videosuna hoş geldiniz. Yaptığımız incelemelerde evlenmeyi düşünen veya evlilik süreçleriyle ilgili kapsamlı bir video serisinin çok fazla olmadığını müşahede ettik. Aile dünyanın en önemli kurumu ve aynı zamanda insanların bu kararı alırken çok fazla zorlandıkları bir alan. Yine süreç içerisinde çok fazla detay olması, çok fazla kural olması, çok fazla duygu düşünce değişimi olması gibi nedenlerle sürecin daha bilinçli, daha birikimli, daha farkındalıklı yürütülmesi bağlamında katkısı olacağını düşündüğümüz 30 videoluk aile serimize bugün sizlerle birlikte başlıyoruz değerli dostlar. Tabii aileyi kurma noktasındaki ilk düşünceler, ilk nüveler oldukça önemli. İslam hukukunda ahval-i şahsiye diye bir ders vardır ve ilk konusu hitbe, yani kız isteme ile başlar. Yani aslında değerli dostlar, bir insanın almış olduğu en önemli karar evlilik kararıdır. Hatta belki sorumluluklarını üstlenerek almış olduğu yine ilk karardır. Çünkü diğer kararlarda hem ailenin etkisi çok yüksektir, aynı zamanda desteği de tabii ki çok yüksektir. Evet, evlilikte de ailenin desteği, kararı oldukça önemlidir. Ama evliliğin kişinin üzerine bindirdiği sorumluluklar özel bir sorumluluktur. Hatta bazı yörelerde evlenen insanlar için dünya evine girdi diye ifade edilir. Çünkü adeta kişi evlenmeden önce dünyada yaşamıyormuş gibi, adeta bir boşluktaymış gibi bu cümleyle ifade edilir. Çünkü evli olmayan bir kişinin sorumlulukları çok daha görecelidir. Hatta sorumluluklarını yerine getirmediğinde veya aksattığında çok büyük sıkıntılarla karşılaşmayabilir. Ama evlilik dediğimiz, aile sorumluluğu dediğimiz süreç çok daha ciddi, çok daha önemli ve çok daha hassas olması gereken bir süreçtir değerli dostlar. Tabii ki ilk evlenme kararı alan kişinin tanışma süreçleri burada oldukça önemli. Geçmişimizde daha çok görücü usulü evlilikler, yani iki tarafı da tanıyan kişilerin bu gençler birbirleriyle uyumlu olur diye karar vererek önerdikleri bir süreç gerçekleşiyordu. Ve yapılan araştırmalar değerli dostlar, görücü usulüyle gerçekleştirilen evliliklerin daha mutlu olduğu ortaya çıkıyor. Neden? Çünkü iki tarafı da mizaçlarıyla, kişilikleriyle, düşünce, duygu, davranışlarıyla, hatta belki çocukluğundan itibaren tanıyan insanların bakış açısı ve tecrübeleri bu bağlamda ciddi bir güzellik ortaya çıkartıyordu. Ama artık hızlı gelişen ve değişen dünyada Görücü usulünden daha çok gençlerin birbirlerini görmeleri, gerek okul hayatında gerek iş hayatında karşılaşmaları, bir vesileyle tanışarak birbirleriyle arkadaş olarak sonrasında bu süreci ciddi bir ilişkiye döndürüp evlilik kararı almalarıyla gerçekleşmesi arttığı için artık görücü usulüyle evlilikler oldukça azalmış durumda. Ama bu süreçte de insanların birbirlerini tanımaları, anlamaları çok kolay değil. Çünkü bir insanın farklı farklı halleri vardır. Hani Yunus Emre diyor ya, bir ben var, benden içeri. Her insandan içeri olan farklı kişilikler ve kimlikler vardır. Yani bir insanın iş hayatında farklı düşünce, duygu ve davranışları, ev hayatında farklı, belki spor hayatında çok farklı. Hani bazı insanlar vardır, bir futbol takımını tutar, o futbol maçını izlerken adeta bambaşka bir kişiliğe dönüşüverir. Daha fanatik, daha asabi, belki daha ciddi anlamda olaylara tepkileri çok farklı bir hale dönüşüverir. İşte bu sebeple insanların birbirlerini tanımaları, anlamaları kolay bir süreç değil değerli dostlar. Ama tanışma gerçekleşti, ciddi bir ilişkiye karar alındı ve süreç artık söz, yani birbirlerini isteme ve artık adının konulması sürecine geldi. İşte buralarda da değerli dostlar süreçlerin çok dikkatli yönetilmesi oldukça önemli. Çünkü hayırlı işin karışanı çok olur. Özellikle şeytan hiç rahat durmaz. İşte bu vesileyle söz, nişan, düğün süreçlerine çok dikkat etmek ve burada düşünce duygularımıza göre, davranışlarımıza göre değil de değerli dostlar, mutlaka ama mutlaka bizler bu konuda örf adetlerimizde neler var? İnancımızda neler var? Hukuk sisteminde neler var? Yani bu sürecin hiç kimseyi mağdur etmemesi çok önemli değerli dostlar. Çünkü burada kurulacak olan yuvanın ilk adımlarında taraflar ne kadar birbirlerine ilgi ve sevgi, şefkat göstererek doğru bir yönetim, süreç yönetimi gerçekleştirilirse o evliliğin temelleri, o yuvanın gelecekte inşa edilecek katları çok daha güzel olacaktır değerli dostlar. İdeal bir aile evlilik yolculuğu sevgiyle bir ömür yürümektir değerli dostlar. Yani sevgi dediğimiz şey sadece tanışma, söz, nişan süreçlerini kapsayan bir süreç asla olmamalıdır. Evlilik dediğimiz şey son nefese kadar sevgiyle yürümesi gereken bir süreçtir. Hani bazıları diyorlar ya, sevgi bitebilir ama saygı bitmemesi gerekir.
Acizane buna katılmıyorum değerli dostlar. Sevginin bittiği yerde artık saygı da zedelenmeye başlar. Kişi içerisindeki sevgiyle, ilgiyle, şefkatle sinirlendiğinde veya moralmen düştüğünde daha hassas olmaya başlar. Sevgisi azaldıkça kişinin kontrol gücü, irade gücü de zayıflamaya başlar. Dolayısıyla sinirlendiğinde, canı sıkkın olduğunda, morali bozuk olduğunda sevgisi olmayan kişiler daha fazla hata yapma riskiyle karşı karşıya kalır değerli dostlar. Bazı insanlar evliliği bir sınava benzetiyorlar değerli dostlar. Ama normal sınavlardan farkı buradaki sınav iki kişinin aynı anda doldurduğu bir cevap kağıdıdır. Yani burada yarın ahiret mahşer meydanında Allah'ın huzurunda iki tarafa da o evlilik hayatında yaşananlardan sorgu sual gerçekleşecek. Belki burada en önemli şey kul hakkı. Dolayısıyla tarafların birbirleri üzerindeki kul hakları burada oldukça önemli olacaktır değerli dostlar. Burada yapılan bazı araştırmalarda mesela TÜİK %85 olarak aile kuran kişilerin sevgi bağlarının daha güçlü olduğunu, sevgi duygusunun daha aktif olduğunu ifade ediyor. Yine UNICEF'in yaptığı bir araştırmada değerli dostlar, ailede büyüyen çocukların, gençlerin duygusal olarak %60 daha avantajlı, daha güçlü olduklarını bizlerle paylaşıyor. Ve yine evli olanların %65'i evlilik hayatı içerisinde manevi açıdan, ruhsal açıdan kendisinin daha ait, daha güvende, daha duygusal ve huzur anlamında, maneviyat anlamında güçlü hissettiğini ifade ediyor değerli dostlar. Tabii evlilikte karşılıklı konularda anlaşmak, birbirleriyle ortak noktaları ifade etmek, her insanın var olan zayıf tarafları, güçlü taraflarını ortaya koyarak birbirlerini anlama ve anlamlandırmalarına dikkat etmek gerekiyor değerli dostlar. Hatta bir nükte anlatılır. Evlilik öncesi birbirlerine %100 dürüst olacaklarına söz veren, içlerinden geçen her şeyi biraz kırıcı olsa da, biraz üzücü olsa da net bir şekilde birbirlerine ifade edecekleriyle ilgili anlaşma yapan iki genç evlendikten sonra bu konu gündeme geldiğinde beyefendinin ilk söylediği şey, erkek olarak söylediği, ya kusura bakma ama annemin yemekleri senden güzeldi gibi bir cümle olunca tabii ki bu ilginç şekilde bir kalp kırıcı bir durum ortaya çıkar. Çünkü anne dediğimiz şey yıllardır tabii ki o yemekleri yapan bir figür. Ama yeni evlenen bir kişi özellikle şu anda eğitim hayatının uzun sürmesi sebebiyle sürekli yemek yapma becerisinin gelişmesi tabii ki kolay değil. Bu sebeple bunun biraz daha anlayışla ve biraz daha belki Düşünce ve duyguları ifade ederken daha hassas olması gerektiğini bu örnekten de anlayabiliriz değerli dostlar. Ve yine evlilik dediğimiz süreçler, yani o aidiyet duygusu kişinin duygusal güvenlik ve stres yönetimi açısından çok faydalı değerli dostlar. Çünkü kişinin fıtratında ait olma duygusu vardır değerli dostlar. Aidiyet duygusu eğer kişide fıtratında olmazsa mutlaka kişi kendini yalnız hisseder. Yalnızlık sadece ve sadece Allah'a mahsustur. Dolayısıyla bir insanın içine aidiyet duygusu olmadığında psikolojik olarak, ruhsal olarak daha yorgun, daha bitkin, daha stresli olma ihtimali oldukça yüksektir değerli dostlar. Ve yine ailenin temel taşı nedir diye baktığımızda sevgi, saygı, sabır ve birbirlerini desteklemektir. Birbirlerini destekleyen aileler kesinlikle ama kesinlikle birçok problemi güzel ve gayretle birlikte aşarlar. Ama eğer o aidiyet duygusu oluşmazsa, hani iki eşin birlikte buluşmamaları, yani adeta bir olmaları çok önemli. Hani eş dediğimiz şey elmanın iki yarısı gibi. Dolayısıyla iki eş bir araya geldiğinde bir bütün olur. Hatta biz bazen bekarlara takılırız. İşte eşin nerede? Yani sen bekarsın, teksin. Dolayısıyla yarım insan. Çünkü yetişkin bir insan eşi olmadığında doğal olarak yarım olur. Onun için bekarlık bir yarım hayat yaşamaktır. Evlilik ise tam bir hayata adım atmaktır diye ifade edebiliriz. Onun için değerli dostlar, kişinin evlenmeyi düşünmesi, buna karar alması ve süreç içerisinde doğru kişiyle, doğru bir yöntemle, doğru bir aile yuva kurması oldukça önemli. Bizler de oluşturacağımız bu video serimizle sizlerle bu doğru süreci daha verimli ve anlamlı nasıl yaparızla ilgili düşünce, duygu, bilgileri sizlerle paylaşacağız. Daha sonraki aile serimizdeki videolarımızda buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.